Daire numarası tanıtımı için cihaz normal kapalı konumdayken kapalı, açma tuşuna basıyoruz. Açıkken tekrar kapatacağız ama kapanır kapanmaz tuşa basılı tutacağız. Şu şekilde. Basılı tutuyoruz, bekliyoruz. Sonra karşımıza I D numarası çıkıyor. Bunu şu yukarı aşağı tuşlarıyla değiştiriyoruz. Diyelim daire numaranız beş. Aşağı doğru iniyorsunuz. beş yapıyorsunuz. Daha sonra M tuşuna bir kere basıp bırakıyorsunuz. Ondan sonra daire numarası tanınmış oluyor. Sonra cihazı kapatıyorsunuz. Arkasında voltaj kablosu var. Onu çekmeniz gerekiyor. Şuradaki kırmızı ve gri olan. Onu çıkarıyorum yerinden. Sonra tekrar takıyorum. Ondan sonra daire numarası beş olarak göründü. Bu kadar. Başka bir şey yok.